Selamlar herkese. Ben Caner. Bugün Top Lane'e Riven oynuyorum ve Savaş Tavşanı Riven kostümüyle girdim. Karşımda Tahm Kench var. Hem de teleport ignite girmiş, yani flash yok. Tahm Kench'e karşı nasıl Riven oynayabiliriz? Üstün tank şampiyonlara karşı nasıl maçı taşıyabiliriz? Full öğretici, birazcık da sohbet muhabbet ekleyeceğim arkadaşlar. Elimden geldiğince anlatmaya özen göstereceğim. Şimdiden çayınızı kahvenizi alın, arkanızı yaslanın. Ben de kahvemi aldım. Bu videoya özel sizden bin beğeni bekliyorum. Bence yapabiliriz.
Tabii efendim.
O halde oyunumuza geçelim. Ne yapıyorsun la Rengar? Kırmızı mı alacaksın amık? Tahm Kench gelmedi hala. Az önce burada görmüştüm. Aynen geldi. Şimdi arkadaşlar Tahm Kench'e karşı all in girmek de gerekiyor, girmemek de gerekiyor. Dillerse takası kazanıyor. O yüzden dillememesi lazım. Dillendirmeyeceğiz. <laughs> Espriye bak. Bir tane vurup çıkabilecektim aslında. Bak yapam. Mesela hani örnek vereyim. Başarısız bir takas. Görüyor musun? Adam iki vurdu, bir Q attı. Tamam zaten. Hani kazanmış oldu takası. W açacağız. Açtım W. Çok güzel. Bak bu var ya, inanılmaz güzel takastı. Potumu bastım bir tane arkadaşlar. Koridor dondurmaya çalışıyor da. Flash attık. Oh yeah. <laughs> Beklemeden Şimşek McQueen gibi. Şimdi teleportu var. Flash'ı olmadığı için böyle bir şey yaptım. Burayı hızlıca pushluyorum. Arabayı alalım. Kankam çok fazla farm var. Bu ne yapıyor? Dokundurmuyorum kendime. Farmlarla arkadaşlar, farmlarla kapıştırıyorum Tahm Kench'i. Bütün farmları üstüne saldım. Haydi bakalım. Let's go. <laughs> Farmları kullandım fark ettiyseniz. Piyon gibi önüme sandım, saldım farmları. Rakip orada cebelleşti. İlk eşya karabalta alacağım. Sonrasında bir tane yarık gökyüzü çekeceğim. Ardından karabalta alacağım. Vahşi Hydra da lazım olacak. Sustain bir oyun olacağını düşünüyorum. Bir de ölümün dansı gideriz diye düşünüyorum. Huh, güzelce atalım base'imizi. Çekicimizi aldık. Pot ve totem çektik. Arkadaşlar sizler ne yapıyorsunuz? Nasıl gidiyor hayatınız? Umarım her şey yolundadır. Sizler nasıl beni seviyorsunuz? Ben de sizleri seviyorum. Gerçekten attığınız her yorum bana motivasyon veriyor. Bir de arkadaşlar yayınları artık Kick'te açıyorum. Öğlen on iki civarı falan Twitch'te açıyorum yayını. iki üç saat sonra Kick'e geçiyoruz. Kick'ten devam ediyoruz. Teşvik programı almaya çalışıyorum. Hem yoruma hem de açıklama kısmına linkini bıraktım. Sizin gibi o kitleyi, olgun kitleyi Kick'te görmek isterim. Buyurun gelin arkadaşlar. Çünkü geçenlerde baktım yaş ortalamamız yüksek. Yorumlara baktığım zaman da gayet saygı ve sevgi çerçevesinde güzel izleyicilerim var. Bunları yayında gelmesini ve sohbet muhabbet etmemizi istiyorum. O yüzden buyurun gelin diyorum arkadaşlar. yirmi bir farmımız var. on farmı var.
Uzun zamandır yollardayım.
Seviye atlayacağım.
Takas girdim. Q yemiyorum şöyle. Olabildiğince koridorda son vuruş yapmaya özen göstereceğiz. Takas gireceğim. Hemen geri çıkıyorum. Çok güzel. Q atacak. Aşağı koşuyorum. Aşağı. Çok güzel. Farkındaysanız Q'larını yemiyorum adamın. Bu önemli bir detay. Farm arkası kalacağız. Ya da yo, farmın önüne E atacağım böyle bana değsin. Aynen. Farm almasın. Hiçbir şey aldırmıyorum Tahm Kench'e. Birazdan Shaco'dan bir gank bekliyorum ama bakacağız. Ah, o Q'yu yedik. Birazdan altı olacağım. altı olduğum gibi tek bir all in'de Ignite'le beraber Tahm Kench'i keseceğiz. Şimdi arkadaşlar taktik şu. Bir tane daha farm aldığımız zaman altı oluyorum. Çimene girdim. beşinci seviyeyim. Tahm Kench altı oldum anlamadı. Açtım ulti Ignite, her şeyi vurdum. Girdim arkadaşlar, çok güzel. Bir anda ben de heyecan yaptım, konuşamadım. Bir anda böyle girince afallıyor rakip. Şimdi burayı pushlayabiliriz. Millet Shaco'yu pinkliyor. Shaco var ya, felaket dellendiriyor takımımızı. Plate'imi aldım. Bir tane buradan wave çekeceğim. Çok iyi. Ben yedi oldum. Tahm Kench dörtte kaldı. Görüyor musunuz? Bu bayağı önemli. Çünkü hard tank matchup. Hatta bir plate daha çekerim mi? Çekemezmişim. Tamam, çıkalım artık buradan. Yo, alırmışım. Vallahi alacağım plate ha. Vallahi aldım plate'i. Çıkıyorum şimdi. Oyunu top lane'den kazanmaya çalış. Adam iyi top lane'deki geri düşmesin demiş. Eyvallah bro, teşekkür ederim. Ağır kan çektim. Bot ve pot aldım. Tekrardan koridoruma gidiyorum. Bugün çok komik bir şey yaşandı. Ehliyet derslerim başladı biliyorsunuz ki. Direksiyon derslerim daha doğrusu. Trafiğe çıkıyorum. İkinciye trafiğe çıktım bugün. Trafikteyken yanıma bir tane Merso geldi. Camı indirdi, baktı. Casping yaptı. <laughs> Ben de böyle kasılıyorum. Yanımda hocam var. Hocam da benim YouTuber olduğumu bilmiyor. Dedi aa sen dedi tanınıyor musun falan. Evet hocam dedim, işte bir kanal var falan vesaire. Adam dedi dur Caner fotoğraf çekeceğim falan dedi. Böyle yaptım. Çıkırt yaptı beni, fotoğraf çekti. Instagram'dan göndermiş. Buradan Ömer kardeşime selam olsun. Kardeşim araba alayım inşallah Allah'ın izniyle seninle bir yarışırız. <laughs> Seviliyorsun kardeşim benim. Derken Rengar öldü. Ben burada anı anlatıyorum. Adam bizim Rengar'ı kesiyor aga. Çıkmamız lazım geri burada. Takasımız çok iyi. Ultimi açıp tek seferde Tahm Kench'i şu an kesebiliriz. Seviye atlayacağım tekrardan. Arkadaşlar bakın, adam tank ya. sekiz olmayı bekliyorum ki seviye farkını açayım. Açtım seviye farkını. Attım flash'ımı, giriyorum. W kullanmıyorum. Hiçbir şey yapamaz burada. Çünkü iki seviye diff var. Tank olmasının hiçbir önemi yok. Önemli olan şey orada seviye farkını açıp öyle girmekti. Flash olmadığı için de rahatça girip kesebildik. Teleportunu attı, tekrardan geldi. Ben base'liyorum. Karabaltam bitti çünkü. Base'imizi attık. Bir tane ışık partikülü çektik. Eğer iki yüz elli gold artıyorsa bunu alın. Her zaman diyorum zaten. He, Shaco bayağı bir kasıyor. Midimiz de bir sıkıntıda. Biz top'ta iyiyiz ama oyunu kaybetme şansımız yüksek. Caitlyn flash yok. Helal lan Rengo. Zınk. Güzel. Şimdi burası oyunun bittiği yer arkadaşlar. Hazır mısınız? kırk yedi farm, yetmiş sekiz farm.
Rakibe yaklaştırmayacağım farmlara. Ben farm yapacağım. Yaklaşırsa, yaklaşırsa takas gireceğim. Yaklaşmazsa farm keseceğim. Her türlü önüne geçeceğiz rakibin.
Kendi
Burada farm farkını birazdan göreceksiniz. Shaco bana gank atmaya çalışmış.
Kılıç sahibinin aynası.
Yeter altı spamlıyor. Sıkıldı. Totem koyacağım buraya. Ne olur ne olmaz. Shaco falan çıkar. Bir şey olur. Eleman da Q'ları güzel atıyor yalnız ha. Vallahi patır pütür kafayı yiyoruz. Ama bir önemi yok çünkü doksan ikiye elli farm oldu. Farm alamıyor Tahm Kench. Oyunuma ne oldu? Bir ışınlandım ben. Kanka Rengar niye benim kulemin altında iki oldu? Ölüyor. Shaco kesmişti. Şimdi Akali kesmiş.
Ufukta nasıl duracaklar?
<laughs> Ne oluyor oğlum? Neden böyle bir şey yaşanıyor ikide bir? Gank mi yiyorum ben? Ben burayı pushlayayım. Jungle'dan bir şey beklemeyin, ben totemim demiş Rengar. <laughs> Arkadaşlar bu arada otuz dört bin dokuz yüz kişi olmuşuz. Hepiniz hoş geldiniz. Umarım en yakın vakitte hedefimiz olan kırk bin aboneye ulaşırız diyorum. Takipte kalın, abone olun. Düzenli olarak sizlere içerik üretmeye devam edeceğim inşallah. Tam gaz ileri diyorum. Let's go diyorum. Şimdi yarık gökyüzü gideceğiz. Şuradan bir tane plate aldım. Totemi koydum.
Uzun
Farmlara proxy yapacağım. Şöyle üstüme çekiyorum arkadaşlar. Tahm Kench geliyor bir yandan. Bir zıplatmasa iyi. Bak şimdi bak bak. Çıkartmayacak beni C C'den, iyi izleyin. E W Q yapalım şuradan. Yürüyemiyorum hala. Q'sunu yersem öleceğim.
kanlı.
La oğlum bir dur la. Bak böyle bir şampiyon görüyor musunuz? Yine zıplayacak. Tamam, Q yemedim. Oh. İşte böyle bir şampiyon normalde. Gördünüz mü ne kadar sıkıcı. Bu adam sıfıra dört oynuyor. altmış beş farmı var. Benim dörde sıfır skorum var ve yüz on yedi farmım var. Ama gel gör ki adam bastı iknacı dümdüz girdi üstüme yani. Ve kesiyordu da. Ne oluyor burada? Bir dakika hocam, ölmek istemiyorum. W düz vuruş. Çok güzel. Aman diyeyim. Aman diyeyim Akali. Tamam, çıktım çıktım çıktım. Uf, çok güzel. Vallahi dokuz yüz gold shutdown'ım vardı. Akali'ye vermediğim için çok mutluyum. Güzel takas girdim. W düz vuruş. Atamadık düz vuruşu. Bak şimdi yeni yuttu beni. Şuraya bak. İğrenç bir karakter değil mi? sıfır dört oynuyor bu arkadaş ama.
Hatalarından ders.
Takas girip çıktım. Arkadaşlar ultimi atıp dive'leyeceğim. Tamamdır. Adamın daha eşyası bitmedi, zorluyoruz burada ya. Umarım bana biri gelmez derken Akali'nin geliş şekli. Sıfatı eşkal. Farmların içine durmaya çalışıyorum. Tutturamadı. <laughs> Tutturamadı. E'yi tutturamadı. İki oldu, kaçıyorum Akali'den.
Ruhumu kaybetmedim.
Git lan hayatımdan git. Oo, Swain hayatımı kurtardı bir nevi. Hayır hayır, kapışma. Kapışmaya gerek yok. Bin gold'um var. Vallahi Akali alırsa onu taşır arkadaşlar. Çok sıkıntı. Bir tane büyü direnci çekiyorum burada. Bize Malmortius lazım oldu bu oyun. Alamet gitti burada.
Bu yanlarına kalmamalı.
Yuttu beni, tamam.
Amacımın farkındayım.
Atayım ultiyi, keseyim de bitsin ya şu çile. <laughs> Gerçekten. Shaco bizden turbo kaçış. Paramparça ederiz ki. Yırık gökyüzü bitti. Ben bir base'leyeceğim şimdi. İyice güçleneceğiz arkadaşlar. Akali zemin hazırlıyor ama yemezler. Atıyorum base'imi. Akali gel bir ve bir.
Uzun zamandır yollar.
Nereye girdik biz?
Her
Çok güzel kestim Akali. Arkadaki şu Shaco. Mut. Kaç tane Shaco fake kestim lan ben? Sen de bir zahmet öl kankacığım.
Suyun
Ben birden fazla mı Shaco klonu kestim acaba orada? Yanlış gördük büyük ihtimalle. Akali gelecek mi buraya?
başka yolu yok.
Nerede Akali? Tamam, burada. Çok iyisin be. Da şu Shaco sıkıntı. Ignite'i bilerek attım arkadaşlar, hızlı koşayım diye. Biliyorsunuz ki Bulut Pelen ürünüm var. Helal Swain'cim. Ee, Akali burada. Ah! Ölüyordu Akali. Ölmedi. Bir tık çıkmamız lazım şuradan. Ben burayı kayıtlarım gibi.
Kaybetmedim.
W düz vuruş. E atayım. Kanka o T P kim attı? Akali mi attı? No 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 no.
Ellerim kanlı. Sözün bittiği yer.
Oh! Ölmüyoruz be.
Zorbalıkla cevap verilir.
Ah be oğlum, yetmedi be. Ultisi varmış Shaco'nun. İyi dayandık ama arkadaşlar bence. Şöyle bir Silişen çektim. Şimdi İtikatsız Hydra mı gitsek acaba tek atmak için? Değil mi? Öyle bir şey yapalım. İtikatsız Hydra gideceğim. Tam Kench gel. Aha. Tam da içime girdi ya. Lan sana vurmayacaktım. Bir saniye. Dur bakayım bir. Ignite falan atıyor bir de bana, baksana. Tamam bırak beni, bırak. <laughs> Bırak beni, bırak. Bırakır mısın hocam? Shaco'yu kestik hocam. Çok güzel bir şekilde. Akali'den hasar yemezsek. Bir dakika. Uf. Oh. <laughs> Kapattım Q'ya Lux'ın. Hayır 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 hayır. Gel buraya Lux. Gel buraya Lux. Yemedim onu.
Kılıç sahibinin aynasıdır.
<laughs> Ah, ölmedik lan. Önüme geç. Aa, Rengar öldürdü Caitlyn'i. Oh, ölüyorum sandım. <laughs> Hayır. Oh. Hayır. Bütün sinirimi İtikatsız Hydram da bitti. Olaya bakar mısınız? on üçe iki oynuyorum. Elomuz Plat bir, Zümrüt dört karışık bir şey arkadaşlar bu arada. ikiye yedi Tahm Kench var karşımda. Adam hala neredeyse benim kadar iş yapıyor. İşte bu oyunun bozukluğu bence biraz. Koltuk altım kaşındı. Aa, çok güzel kaşındı hem de. <laughs> Baya güzel kaşındı. Söylemiş miydim bilmiyorum. Odama güzel bir ışık aldım arkadaşlar. Şu an yoldadır herhalde diye düşünüyorum. Amazon'dan çektim onu. Güzelce bir ışıklandırma yapacağım. Gece kayıt alacağım zaman da zevkli zevkli bir ortam oluşur diye düşünüyorum. <laughs> Caitlyn buraya geldi, ben oraya gittim.
Amacımız
Ee, geliyorum. Oo, tek attım Shaco'ya bu ortamdayken bile. Hasarımız çok iyi. Fark ettiniz mi bilmiyorum da. Yoktan kesiyoruz yani adamları. Malmortius bitti. Güzel bir Selenia'nın garajı giderim. Swain'i izleyeceğim.
Kaşındı.
Swain devam hocam. Seni honorlayacağım. Bu arada haberin olsun Swain. Çok iyisin sen. Eşyaların baya güzel. Buradan çıkabilir misin onu bilmiyorum. Çıkarsın herhalde. Çıkarsın çıkarsın. Helal lan. Aga öldü be. Helal lan. Ashe ne yapıyor mesela burada? Yani adam iki saatten beri burada savaşıyor. Hiç kimse yardıma gitmedi. Rengar'ımız burada duruyor. Ashe'imiz burada sağ sol sağ sol yapıyor. Kırmızı buff da almamış. Ne yaptığını anlamadım ben.
Çok güzel. Akali'ye, Akali'ye. Stun yedim. Devam et bro. Açtım ultimi.
Bir anlamda
Atamadım E'yi arkadaşlar. Tam E'ye bastığım gibi öldüm. Aa, çok sinir oldum şu an. Vur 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 vur. Helal. La oğlum bastığım gibi öldüm ya. Ee, şu LoL'deki saniyelik olaylar beni çok tilt ediyor biliyor musunuz? Vur vur buna vur. Bitir oyunu. Şımarma bence. Helal. Uh, çok güzel arkadaşlar. İkinci oyunumuza geçebiliriz. Let's go diyelim bakalım. Evet arkadaşlar, ikinci maçımıza geçtik. Top lane'de Zed var. Ve güzel bir haberim var sizlere. Rakipteki herkes tek yemelik. O zaman nasıl bir build yapıyoruz? Kararma Yırık Gökyüzü, İtikatsız Hydra, Youmuu ve Serilda'nın Garezi. Arkadaşlar muazzam tek atacağımıza inanıyorum. Müthiş bir şekilde rakipler kağıt gibi eriyecektir. Z top ne ya? Ben Z top. Oha değmedi bana o ama neyse. Evet arkadaşlar. İki tane Q yiyerekten potumu basıyorum.
Aynası.
Şimdi farmları şöyle bir ittirelim bakalım. Benim hasarımı görüyor musunuz? Bir tane daha vuracağım. E adam öldü bile arkadaşlar. Adam öldü. <laughs> Seviye atlayacağım. Flash'ı gitti şu an Zed'in zaten. Onu bir söyleyeyim. Flash'ı yok. Hop flash yok. Tamam. Bu bizim için önemli olay. Birincisi.
Hatalarından ders.
Flash'ını almamız lazım. beş saniye sonra ölecek arkadaşlar Zed. Hazır mısınız? İlk kanı aldım. Kule bana vurmayacak. Ründen can geleceğini bildiğim için girdim. Çünkü Bulut Plan ürünü vardı bende. Teleportunu harcadı. Potumu bastım. Seviye atladım. Hala ölmeyeceğim arkadaşlar. Tamam, burayı pushluyoruz. Çok güzel bir şekilde.
Kendi yönünü belirle.
Kha'Zix'in canı az, mavisini almamış. İzle şimdi burayı. Ben bu maviye gitmezsem olmaz. Gel bakalım Kha'Zix. Gel buraya gel. Burada mı? Oy kurdunu çaldım valla. Oho flash'ını aldım bir de. Bütün kurtlarını çaldım ve flash'ını aldım Kha'Zix'in arkadaşlar. İnanılmaz word oldu. E sen beni kesemezsin ki oğlum. Niye üstüme geliyorsun?
Diğerleri.
<laughs> Diana geliyor buraya. Hadi bakalım. Evet Diana. Let's go. <laughs> İşte bu. Bayılıyorum rakibin oyunu şöyle mahvetmeye. Çok kötüyüm biliyorum ama zevkli. Seviye atlayacağız. Tamam, yukarı aşağı yukarı aşağı yapa yapa yemedik.
Ellerim
W'su yok, E Q'su yok. Yaklaşırsa Diana geldi. Double buff'lı bir Diana. Kankam onun hiçbir şey yok biliyor musun? Ben böyle chill chill farm keseyim. Kha'Zix üstüme atlayabilir. Yani canımız azaldı. Giremiyorum kanka, can yok bak. Can yüzde bak yüzde on iki. Güzel dash attın. Benden böyle bir yardım gelir ama. Uh, tertemiz. Let's go. Vallahi burada bir base'imiz var. Çak bir beşlik kanka. Bas U'ya. Babacım sen bana güven ya diyor. <laughs> Kankam güveniyorum da canım yoktu orada yani. Kazmayı aldık, çekicimizi aldık, potumuzu ve totemimizi aldık. Abi dakika beş eşyalara bak. yüz yirmi dokuz A D'm var. Birazdan altı olacağım. Bitti oyun. Riven için en güzel şey arkadaşlar bu şekilde kırılgan şampiyonların gelmesi. Yani Riven'ın o zaman sezon e, dört mü diyeyim, sezon üç mü diyeyim, o gücünü görebiliyorsunuz. dört olması lazım. <laughs> Adamın ismi Sabah Sertliği. <laughs> Bu nasıl bir nickname? Sabah Sertliği. Yani beş saniye sonra ölecek gibi geliyor bana. Yaklaşırsa şuraya Zed ölür. Yaklaştı.
Duyanlarına kalmadım.
Yaklaşmaması gerekiyordu. Buradan plate alacağız arkadaşlar. Şimdi plate'i aldım. Buradaki bütün farmları Zed kaybediyor. Bir jungle nelere kadir. Zed'i burada bekliyorum arkadaşlar çalılarda. Ultim yok gerçi ama canını azaltırım. yüzde elli canla oynar burada. W'sunu bekliyorum şimdi. E'yi kullanmayacağım. W'su var. Tamam, adamın canı kalmadı.
Uzun zamandır yok.
<laughs> Base attırmıyorum. O bir tur daha gitsin, base atsın gelsin. Arkadaşlar biz burada farmlayalım. Anladım hacım. Şimdi arkadaşlar farmları gene kule altına ittirdim. Ben burada proxy'ye çıkacağım.
Kaybetmedim.
Z W'su var. Bir tane vurayım şöyle. Tamam. Farmları üstüme çekiyorum. Plate'imi de aldım. Ultim geldiği zaman kule altı double cast yapabiliriz bence. Birazcık canı azalsın benim için kafi. Öyle diyeyim yani.
Nereye?
Şimdi W'su yok arkadaşlar. Sıkıntı Zed için. Ulti kullan. Aa gitmedi, helal olsun. Vallahi ben yer diye ultisini attım, ultimi yemedi. Vallahi helal kardeşim, V P veriyorum sana buradan. Genelde on kişiden beşi onu yiyor. Sen diğer beşli kısımdasın diyeceğim de beşe beş oldu. Gene değişen bir şey olmadı yani, oran aynı. <laughs> yüzde elli yüzde elli. Bir tur daha proxy yapıyoruz buradan. Yani proxy yapamıyoruz gerçi de pushluyoruz burayı. Öyle diyeyim. Ben söyleyeyim siz anlayın. Arkadaşlar zorlamaya hiç gerek yok. Ben burada base'leyeceğim çünkü kararmam bitti. Ben burayı pushluyorum. Bir tur daha proxy yapıp Zed'i zorlayacağım arkadaşlar. Gelmesin istiyorum koridora. Plate aldım.
Vallahi çıkarttığım kadar hasarımı çıkarttım zaten.
Başka yollar değil.
<laughs> Dive'ımı da attım çıktım. Ya bu adam var ya. Bitti oyunu zaten daha. Ne yapacak ki? <laughs> Sen pek iyisin annesini. Timin Kha'Zix'i. Ölme Zed artık. Senin ben o nazlı... <laughs> Bir de betimliyor ya. Senin ben o nazlı ananı. <laughs> Anneye küfür hoşuma gitmiyor arkadaşlar da. Yani bu kadar tilt olması komik. Ah be oğlum ya. <laughs> Kuleyi almıyorum bilerek. Buradaki farmları kaçırsın diye kuleyi almıyorum arkadaşlar. Taktik bu biraz. Mesela bu farm kule öldü. Bu farm da kule öldü. Aldım kuleyi. Şöyle güzel bir base atalım bakalım. Oo, canlara bak. Hepsi kırılgan arkadaşlar. Şöyle bir. Çok güzel bir. Devamı gelir aslında da. Tamam birmiş. Devamı yokmuş. Tuttum Malzahar. Tuttum Malzahar. Aha. Levo'nun maçına gelen Malzahar bana gelmiş arkadaşlar. Flash ulti Malzahar'ı. Malzahar ananı. Güzel. Oyun bitti arkadaşlar. Çok öndeyiz. Böyle kırılgan şampiyonlar geldiği zaman bu şekilde kastığınızda ve öne geçtiğinizde zaten Riven durdurulamıyor. Yani çok bozuk bir çar olmaya başlıyor Riven arkadaşlar. Diğer şampiyonlar gibi. Bir de Yuumi'miz varmış. Bu oyun zaten pick'ten kazanmışız ki biz. Bizim bu maçı lose alma şansımız yok diyeceğim. Sonra lose alacağız, o olacak. Ultiye gerek yoktu sanki be Yuumi. Sen bir tribe girdin de. Ben buraya engeçlerim bu arada. Bitkinliğimi alsın. Bitkinliği de kullandı. Oo. What the f... O neydi lan? Çok garip bir şey oldu orada arkadaşlar. Anlam veremedim ama. Kuleden bin yüz hasar yedim ben bir anda. Nasıl oldu bilmiyorum o. <laughs> Engage'in kötülüğüne bakar mısınız? Farmlar buradan geliyor. Tam anlamıyla oyun da burada biter gibi geliyor bana arkadaşlar. Kule bana vurulmaz ise. Yuumi gel bana. Oha öldü. Oyun çok erken bitti çünkü hepsi kırılgan şampiyonlar arkadaşlar. Yani dayanamazlar zaten. Ya bir sol beni bırak be bro. Hı, çıkamıyorum ki. Şuraya baksana. Ölmüyoruz ha. Şu Nexus'a vuracağım mı artık bro bitsin ya?
Hatalarından ders.
Okey. E, botlara karşı oynuyormuş gibi hissettim şu oyunu var ya. Eh be kardeşim. Kanka şuna vurun artık. Şuna şuna. <laughs> Hala vurmuyorlar Nexus'a. Helal. Okey. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. İki maç tek video tam gaz devam arkadaşlar. kırk K'ya doğru gidiyoruz. Takipte kalın, abone olun.